Muhterem kardeşler, şimdi şöyle diyeyim. Ayak bakımı çok önemli ve gerçekten de çok büyük sıkıntılara neden olabilecek rahatsızlıklar ayaktan ileri gelmekte. Ben muzdarip olduğum bir bu genelde birçok insanın ameliyatla çözüm bulduğu, doktorlara defalarca gidip geldikten sonra artık çektirmekten başka bir çare bulmadığı veya daha farklı yollara daha büyük meblağlar ödeyerekten uğraştığı bir çözümü siz kardeşlerimle paylaşmak istedim. Şöyle ki bende tırnak batması vardı. Muhtemelen tırnak batmasının sebeplerinden en büyüğü ayağın nemli ortamda bayağı fazla durması, ayak derisinin zayıflaması, yani derinin daha doğrusu vitamin eksikliği vesaire de olabilir. Şöyle diyeyim, ayak çok önemli. Ayaktan gerçekten vücut büyük oranda etkilenmekte. Yani ayaktan alınan mikrop direkt tüm diğer azalara, uzuvlara sirayet etmekte. Bu nedenle ayak bakımı ve ayağın gerçekten de yaralarının çok dikkatle tedavi edilmesi ve ihmal edilmemesi, yaralarının açık bırakılmaması gerekmekte. Şöyle diyeyim. Şimdi tırnak batmasında ben nasıl bir yol takip ettim? Öncelikle şöyle iltihap kapıyordu. İltihabı bu biraz tabii can yakıcı bir uygulama olsa da iltihabı çıkarmak öncelikli işimiz. Ondan sonra bölgeyi temiz tutmak. Bölgeyi gerçekten de böyle ihtimamla bölgeyi temizlemek ve temiz tutmak. Orayı bir müddet böyle tırnağın altını, üstünü, her tarafını dezenfekte etmek. Çünkü mikrop gerçekten mikrop kaptığı zaman oranın düzelmesi mümkün olmamakta. Ondan sonra tırnağın altlarını öncelikle beslemek. Çünkü tırnakla deri arası şey olmadığı zaman, mesafe olmadığı zaman o arayı temizlemek ve o aradaki nemi, rütubeti kaldırmak mümkün olmamakta. Bu nedenle o aranın bir müddet yani bir müddet bir peçeteyle vesaire dibine peçeteyi şeyle, kürdanla vesaire bir şeyle doldurmak gerekiyor. Şu bölgeyi dibini doldurmak gerekiyor.
O bölgeyi doldurduktan sonra şimdi ikinci aşama tırnaklarımızı üçgen tarzında, şu gördüğünüz şekilde üçgen tarzında köşeleri tam kesmeden veya kesiyorsak da çok cüz'i bir miktarını, yani böyle derinin içine girmeye müsaade etmeyecek tarzda kesiyoruz. Şöyle üçgen tarzında. Bu üçgen tarzında kesmemizin, veya şöyle göstereyim, onda daha belirgin. Şu üçgen tarzında kesmemizin sebebi ne? Şu üçgen tarzında kesmemizin sebebi, tabii bunu kestikten sonra da biraz cesaretli olacağız. Çünkü acısını çekeceğiz evet, ama bir müddet acısını çekeceğiz. Şöyle üzerine basmakta tereddüt etmeyin. Biraz acısın ama şu yanlar boşta kaldığı için belli bir süre sonra şunlar biraz daha yukarıya çıkacaktır. Çünkü tırnak kemiği, yani tırnak zayıf, yani elastiki bir yapıya sahip. Etkilere maruz kaldığı zaman o etkiye göre şekil almakta. Şey yapın, dediğim gibi şu altları üst çıkacak, yani orta, çünkü tırnak tümüyle birbirinden destek alan bir şey. Yanlar dediğim gibi şu üçgen tarzında kesildiği zaman tırnak, şu yanlar artık üste çıkmaya, yani biraz daha zayıfladığı, diğer taraflardan destek almadığı için, boşta kaldığı için bir nevi artık tırnağa, yani ete batma eğilimi daha az olacaktır. Bu şekilde devam edeceksiniz. Belli tabii ki tırnak batması hadisesi, yani vücudun bir şeyi, bir zaafı, bir noksanlığı, o sürekli olarak sizi yoklayacaktır. Ama buna dediğim şekilde uyanık olursanız, yani bu dediklerime dikkat ederseniz, özellikle temizliğine, özellikle en önemli olan husus temizliğine dikkat ederseniz ve tırnak altında mantar oluşumu da olmakta. Yani çünkü nemli bir şey, bir ortamı seven bir durum bu tırnak batması. Aynı zamanda nem esnasında orada mantar da oluşmakta. Temizliğine dikkat edin. Bir, ikincisi dezenfektan. Bu doktorların tavsiyesiyle verilen bir sprey var. Bu spreyi orada kullanın. Tabii ben tecrübelerimi söylüyorum. Yani bu Yani tabii bir doktorluk şey değil ama bence etkili olacaktır diye düşünüyorum yani. Özellikle bir doktora gidebilirsiniz şeyle ilgili, tırnak batması ile ilgili ama doktorların size önereceği en son şey tırnağın o bölümünü bir cerrahi operasyonla kesip almak. Bu da çözüm değildir. Zira tekrar o tırnak gelecek, büyüyecek, o safhaya gelecek. Tekrar aynı şekilde bir müdahale gerekecek. Bunun çözümü belli bir müddet dediğim şekilde bir sıkıntı çekeceksiniz ama inşallah daha sonra da aynı tarzdan bir müdahale ile geçiştirip gideceksiniz. Ben mesela bu tırnak batması hadisesinden bu münasebetle elhamdülillah kurtuldum. Ama tabii ki bayağı bir sıkıntı çektim. Dediğim şekilde hareket ederseniz inşallah faydalı olacaktır. Bu hususta karşılaşılabilecek olan durumlarda tecrübe paylaşımı için yoruma da yazarsanız, yazdığınız en azından bilgilerden başka kardeşlerimiz de istifade edecektir. Ben tüm kardeşlerime hayırlı şifalar diliyorum. Gerçekten de sıkıntılı bir rahatsızlık. İnşallah bu tavsiyeler muvacehesinde inşallah bu rahatsızlıktan kurtulacaktır. Doktor tavsiyesine uymak kaydıyla bizim tavsiyelerimiz de dikkate alınabilir. Tabii biz tıbbi herhangi bir bilgiye, yani herhangi bir tıbbi teknik bilgiye sahip olmamakla beraber tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Kimse bunu işte olmazsa olmaz bir şey olarak algılamasın. Herkese teşekkür ediyorum.